Selam arkadaşlar, 7. föyün soru çözümüyle devam ediyoruz. İkinci kitabımız. Evet, yukarıda gösterilen göz kusuru ile ilgili hangileri söylenebilir? Şimdi sarı beneği göstermiş. Sarı benekte ters görüntü oluşuyordu. Hatırlayın. A tabakada bulunuyordu bu yapı. Görüntünün oluştuğu yer bakın sarı beneğin önünde. O zaman bu göz kusuru nedir arkadaşlar? Sarı beneğin önünde ise miyop mudur? Göz yuvarlağı optik eksen doğrultusunda çapını arttırdığı için görüntü sarı beneğin önünde düşüyordu. O zaman gözün önden arkaya doğru çapı normalden daha kısadır diyor. Tam tersi daha uzun olmalı. Bakın yani birazcık şöyle hayal edin. Göz yuvarlağı şöyle uzadı optik eksen doğrultusunda ki sarı beneğe düşeceği yerde bakın uzadığı için görüntü buralarda oluşuyor. Normalde çapı şu kadar, göz yuvarlağının çapı uzadığı için bu yanlış bir ifade. Kısadır değil, uzun olmuştur. Yakını görebilirken uzağı net göremez. Evet, miyop yakını net görebilir, uzağı net görememe durumudur. Doğrudur. Peki bu öndeki görüntüyü sarı beneğe yani arkaya doğru ne yapmamız lazım? Dağıtmamız lazım. Oraya doğru göndermemiz lazım. Dağıtıcı ışınları olan mercek kalın kenarlı mercektir. Bu da doğrudur. O yüzden cevabımız 2-3 Edirne'dir. Evet, ikinci sorumuzda retinaya kadar ulaşan bir ışın hangi sıraya göre geçer diyor. 4 tane kısım vermiş. Şimdi kornea en dışta bulunuyor. Işığın ilk defa kırıldığı yer ve sert tabakada yer alır. Bununla 3 ile başlıyoruz. Yani kornea ile başladık. Sonra göz bebeği damar tabakada bulunan göz bebeğinden geçer. 2. Ondan sonra mercekte ikinci kez kırılır. 3. Merceğin arkasından camsı sıvıda da bir miktar kırılarak sarı beneğe gider. O yüzden 4'te camsı cisim diyelim mercekten sonra. 3, 4, 1, 2 cevabımız Adana'dır sıralama. Evet, üçüncü sorumuzda yakın ve uzak mesafedeki cisimlere bakılırken gerçekleşen göz uyumu hangileriyle sağlanır? Şimdi yakın ve uzaktaki cisimleri görebilmek için göz merceğini incelip kalınlaşması durumu vardır. Bunu da biz kirpiksi kas ve mercek bağları dediğimiz yapılarla gerçekleştiriyoruz. Şimdi şöyle diyelim, yakına bakarken hemen bir kısaca özet geçelim isterseniz. Yakına bakarken ben 3 tane K şifresini ezberletiyorum. Çünkü kirpiksi kas ve mercek bağları ters çalışır. Bu 3K demek de kirpiksi kas kasılır demektir. Mercek bağları gevşer. Şimdi yakına bakarken göz yuvarlağını şöyle gösterelim. Cisim şöyle diyelim yakından geliyor. Cisimden ışık ışınları gözüme çok yakından geliyor. Bakın şimdi hayal ediyoruz. Çok yakından geldiği için çok yorulmadı. Şimdi bu yorulmadan çok enerjik geldiği için biraz hikayeleştirelim. Ne yapar? Sarı beneğin arkalarına, şurada sarı benek var. Sarı beneğin arkalarına düşer. Çok enerjik olduğu için. Benim merceği öyle bir ayarlamam gerekiyor ki bunun enerjisini alabileyim. Yani merceği bombeleştiririm, kalınlaştırırım ve bunu o kadar çok kırarım ki nereye düşmesini sağlarım? Sarı beneğe düşmesini sağlarım. O yüzden de mercek kalınlaşır. Işık ışınları çok yakından geldiği için de gözüm rahatsız olur diye göz bebeğinde ne yaparım? Küçültürüm. Göz bebeği küçülür. Tam tersine uzağa bakarken de ne yapıyorum? Onu da şuraya hatırlatalım. Şimdi 3K'yı yakına bakarken ezberledim. Tam tersi kirpiksi kas gevşer burada. Mercek bağları ya da asıcı bağlar kasılır ya da gerilir. Şimdi çok uzaktan geliyor ışık ışınları göz yuvarlağına. Ne yaparım? Şimdi o kadar çok yoruldu ki gözüme gelirken benim onu çok yormamam lazım ki sarı beneğe bu ışık ışınlarını düşürebileyim. Merceği inceltirim. 1-2 kırılmasını sağlayıp merceğe düşürürüm. Çünkü yormamam gerekiyor. Uzaktan geldi. O yüzden mercek incelir ve ışık ışınları çok uzaktan geldiği için yeterli ışık gözüme gelmesi için göz bebeğini büyütürüm çok uzaktan geldiği için. Göz bebeği büyür diyoruz. Tamam mı? Böyle kısaca bir tekrar da yapmış olalım. Evet, yakın ve uzak mesafedeki cisimlere bakarken gerçekleşen göz uyumu hangileriyle sağlanır? Göz bebeğinin büyüyüp küçülmesi. Evet, bahsettik. Göz bebeğinin büyüyüp küçülmesi doğrudur. Kirpiksi cisimlerin hareketi, evet, kirpiksi kasın hareketinden bahsettik, doğru. Göz merceğinin odak uzaklığının değiştirilmesi, evet, bununla da ilgilidir. Yakın ve uzaktaki cisimlerin görülebilmesi için incelip kalınlaşarak odak uzaklığı da değişir. Doğrudur. Ve Edirne cevabımız 1, 2, 3. Evet, dördüncü sorumuzda optik kiazma sorusu var karşımızda. Şimdi buna göre sol gözü sağlık problemlerinden dolayı alınan bir insanda, şimdi sol göz iptal diyelim. Hangileri gerçekleşebilir? Sağ gözün reseptörlerinde impuls oluşumu. Şimdi sağ gözden her iki gözüme de ışık ışınları gelir ama sağ gözün reseptörlerinde impuls oluşumu olur. Onda sıkıntı yok. Bir doğru. Beyindeki sağ görme lobuna giden impuls sayısının azalması, çünkü her iki gözüme de ışık ışınları cisimden gelir ama soldan gelenler, bakın sol gözüme gelenler Soldan gelenler sağa gideceği için sadece sağ gözümden gelir, soldan gelmez. Bu da doğru bir ifade. Beynin sol görme lobuna impuls gitmemesi. Sol görme lobuna impuls gider çünkü sağ gözüm sağlam, sağ gözden de gelecek. O yüzden bu yanlış bir ifade. 1 ve 2 Ceyhan'dır cevabı. Evet, 5. sorumuzda göz bebeğinin karanlıkta büyümesi, aydınlıkta küçülmesi ile göz ile refleks olayları beynin aşağıdaki kısımlarından hangisiyle kontrol edilir? Biz bunu daha önce de işlemiştik sinir sisteminde. Orta beyin göz bebeğinin büyüyüp küçülmesi ile ilgili ışık miktarının ayarlanmasına görevliydi. Kas tonusunu yapıyordu, bir de vücut duruşunu ayarlıyordu. O yüzden cevabımız orta beyindir. Evet, 6. sorumuzda gözün sert tabaka ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Sert tabaka gözü en dıştan çevreleyen, onu koruyan tabakadır ve göz yuvarlağını hareket ettiren kaslar da sert tabakadan bağlıydı ki kornea dediğimiz yapı bu tabakada yer alıyordu. Gözün akı dediğimiz kısmı sert tabakadır. Öne doğru bombeleşip inceleşerek korneayı, saydamlaşarak korneayı oluşturuyordu. Sadece kornea kısmı saydamdır. Diğer kısımları gözün akı, beyaz kısmı derler. Hangileri doğrudur? Gözün beyaz kısmıdır. Doğrudur. Söyledik. Gözün ön kısmında saydamlaşır, kubbe şeklinde korneayı oluşturur ve ışık ışınları ilk kez burada kırılmıştı. Doğrudur. Göze gelen ışınlar mercekte kırıldıktan sonra korneadan geçer. Hayır. Önce korneadan geçecek, orada kırılacak. Ondan sonra göz merceğinde ikinci kez geçecek ve oradan kırılmış olacak. 3 yanlış bir ifade. Cevabımız 1 ve 2 Denizli'dir. Evet, şimdi ikinci testimizin birinci sorusuna geçiyoruz. Normal göz, miyop göz kusuru ve hipermetrop göz kusurunu göstermiş. Miyop ve hipermetrop gözün tabloda verilen özelliklerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakıyorum miyopta göz küresi yatay eksende normalden daha uzundur ki görüntü nerede oluşuyor? Bakın önde oluşuyor sarı beneğin. Bir doğru. Hemen yanındaki hipermetropu da bakalım. Göz küresi yatay eksende normalden daha kısa olacak ki görüntü nerede oluşmuş? Sarı beneğin arkasında oluşmuş. Bir doğru bir ifade. 2. Görüntü retinanın arkasına düşer. Hayır, retinanın yani sarı beneğin önüne düşmüş miyopta. 2 zaten yanlış. Miyopu nasıl düzelteceğiz? Işınları arkaya doğru dağıtarak kalın kenarlı mercekle. Hipermetropta ise arkaya düşen görüntüyü öne doğru toplayarak, yani toplayıcı ışınları olan ince kenarlı mercekle düzelteceğiz. 3 de doğrudur. Mercek normalden daha incedir diyor 4'te. Mercek normalden, şimdi göz yuvarlağını şöyle uzattığımızı düşünürsek yukarıdan aşağıdan baskı olduğunu düşünün, mercek bombeleşir. O yüzden ince değil kalınlaşıyor arkadaşlar. Yanlış bir ifade. Cevabımız 1 ve 3 Ceyhan'dır.
Evet, ikinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki şekilde uzaktaki bir görüntüye odaklanan insanın gözünde meydana gelen bazı değişimler gösterilmiştir. Yakına bakarken uzak görüş alanı yapılmış. Şimdi uzağa bakarken biz neyi ezberlemiştik arkadaşlar? Yakına bakarken 3K'yı ezberlemiştik. O zaman uzağa bakarken kirpik kas kasılmayacak, gevşeyecek. Bakın burada kasılır diyor, biri attım. Asıcı bağlar, mercek bağları kasılacak, doğrudur. Mercek incelerek kırıcılığı azalır diyor. Şimdi uzağa bakarken cisim çok uzaktan, cisimden gelen ışınlar çok uzaktan geliyordu. Ne oluyordu? Çok yorulmuştu. Çok yorulduğu için benim onu mercekte yormamam lazım. Çok az kırmam lazım. Merceği ne yapıyorum? İnceltiyorum. O zaman kırıcılığını da azaltıyorum. Doğrudur. Göz bebeği daralıyor mu? Şimdi uzaktan geliyor ışık ışınları gözüme. Ne yaparım? Çok uzaktan geldiği için yeterli ışık gözüme girsin diye ne yaparım? Göz bebeğini genişletirim, daraltmam. Bu yanlış bir ifade. Cevabımız 2-3'tür. Evet, üçüncü sorumuzda yukarıdakilerden hangileri fotoreseptörler olan koni ve çomak hücrelerinin sarı benek üzerindeki dağılım şeklinin bir sonucudur? Şimdi koni ve çomak hücreleri. Koni renkle ilgili reseptörlerdi. Yani aydınlıkta renkli görmemizi sağlıyordu. O yüzden bunda hep rengi düşünecektik. Çomak ya da çubuk reseptörleri ise karanlıkta ya da loş ışıkta şekil algılamamızı sağlıyordu. Koni reseptörleri sarı beneğin merkezinde bulunur ve daha az sayıda bulunur. Çomak reseptörleri A tabakaya birçok yere yayılmıştır ve daha fazla sayıda bulunur. O yüzden bir cismin önce şeklini sonra rengini algılıyorduk. Evet, burada koni ve çomak reseptörlerin dağılım şeklinin bir sonucudur diyor. Yandan öne doğru göze yaklaştırılan bir cismin önce şeklinin sonra renginin algılanması şöyle. Yandan göz hizasını bir cismi yaklaştırdığımız zaman hani bir şeyin yaklaştığını fark ediyorsunuz. Yani bu ne demektir? Şekil algılamak demektir ilk olarak. Sonra rengini algılamak demek bu koni ve çubuk reseptörlerin dağılımı ile ilgili bir durumdur. Bir doğru bir ifade. Karanlık ve ışıklı ortamda ölçülen göz bebeği genişliğinin farklı olması bir ışık uyumuyla ilgili yanlış. Renklerin parlak ışık altında daha iyi, çok daha iyi algılanması bu koni hücrelerinin renkli, aydınlık ortamda renk algılanmasını sağlaması ile ilgili, bu da değil. O yüzden cevabımız yalnız bir Adana. Evet, dördüncü sorumuzda gözün tabakalarıyla ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Gözün hareket etmesini sağlayan kaslar damar tabakaya tutunmuştur. Yani biz bunu nerede olduğunu söylemiştik az önce? Sert tabakadan bağlıdır. O yüzden en dıştaki tabakadan bağlıdır. Bu yanlış bir ifade. Göze gelen ışınların ilk kırıldığı tabaka olan kornea sert tabakadan farklılaşmıştır. Öne doğru bombeleşip, inceleşip İşte saydamlaşarak korneayı oluşturuyordu. Göze gelen ışık ışınları ilk kez burada kırılıyordu. Bu doğru bir ifade. Göze giren ışınların toplandığı ve ışığa duyarlı reseptörlerin yoğun olarak bulunduğu sarı benek A tabakada yer alır. Evet, sarı benekte reseptörler bulunuyor ki koni reseptörlerin yoğun olduğu bir yerdir. A tabakada bulunan kısımdır sarı benek. Bu da doğru bir ifadedir. Yanlışı istediği için yalnız bir Adana yanlışımızdır. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.